Ramazan beyannameleri vardı. Ecdadımız zamanlarında Ramazan beyannameleri Şaban ayının sonlarına doğru tellallar vasıtasıyla, hocalar vasıtasıyla halka duyurulurdu bu beyannameler. Ne vardı bu beyannamelerde? Mesela davulcu. Davulcu aziz müminler, Ramazan ayında sahurda gayrimüslimlerin mahallelerine girip de gayrimüslimleri rahatsız etmeyecek. O mahallelere girip de orada davulunu çalmayacak. Eğer orada efendim mahallede, o sokakta bir gayrimüslim varsa onun evine yanaştığı zaman o davulun sesini kısacak. Ne vardı beyannamelerde? Ramazan ayından önce bütün esnaflarda ana gıda maddeleri sabitlenirdi. Ramazan ayında zam yapılması gerekiyorsa bile devlet asla buna müsaade etmezdi. Ana gıda maddelerinin fiyatları Ramazan'dan önce belirlenirdi aziz müminler. Eğer zam yapılması gerçekten gerekiyorsa Ramazan'dan sonraya ertelenirdi. Ramazan ayından önce bütün esnaflara özellikle ana gıda maddelerinin temin edilip Ramazan'da insanların mağdur bırakılmaması emredilirdi. Ramazan beyannamelerinde aziz müminler, herkes 5 vakit namaza gidecek. Kimse oruç tutmamazlık etmeyecek. Hasta olanlar varsa oruçlarını gizli. Hasta olanlar varsa o yemeği gizli evlerinde yiyecekler, kimseye göstermeyecekler. Gayrimüslimler de sokaklarda, çarşılarda, pazarlarda tütün, efendim sigara vesaire yemek yemeyecekler, içmeyecekler, saygılı olacaklar. Aziz müminler, eskiden Rumlar, Yahudiler, Müslümanlar, efendim gayrimüslimler aynen bu şekilde uyum içerisindeydiler. Sokakta yemek yiyen bir çocuğu uyaran gayrimüslim anne babası, oğlum evinde git yemeğini ye. Müslümanların mübarek ayıdır bu ay. Müslümanların oruç tuttuğu aydır bu ay. Onlara saygın olsun.